Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda e, bim A yüz bir ve şoklarda e, satılan selfie ışığını tanıtmaya çalışacağım. Ben bunu BİM'den aldım. Bunun markası Natural Life, Love, Natural Love diye bir marka arkadaşlar. E, iki bin yirmi iki Mayıs itibariyle fiyatı, satış fiyatı on altı lira. E, bu dediğim gibi BİM markası. A yüz bir ve Şok'ta da buna benzer e, ürünler satılıyor. Bunun benzeri. E, açıklamasını da okuyayım arkadaşlar size. Şöyle, gece karanlıkta en iyi sonuç alabileceğiniz harika bir cihazdır. Selfie çekimleri ya da ön kamera çekimleri için tasarlanmıştır. Düşük, orta ve yüksek olarak üç farklı ayarlanabilir ışık seviyesi varmış. Açalım arkadaşlar selfie ışığımızı. Selfie ışığımız bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bakın. Şöyle buraya tutturuyoruz. İçerisinden e, pil çıkmıyor arkadaşlar. Kumanda pili takıyoruz içerisine. Kumanda pilimizi takıyoruz. Evet, taktım. E, ışık olarak arkadaşlar gerçekten de e, e, güçlü bir ışığı var. Şöyle üç aşamalı arkadaşlar. üç kademesi var. Şu birinci kademesi alçak ışık, orta ışık ve yüksek ışık olarak arkadaşlar. Bakın şu birinci seviye, ikinci seviye ve üçüncü seviye olarak bu şekilde e, oldukça e, iyi, iyi aydınlatıyor diyebilirim arkadaşlar. Şöyle de bakarsak. Şimdi telefonumuzda deneme, denemeye geçelim. Evet arkadaşlar, selfie için e, şu şekilde kullanılıyor. Şuradan basıyorsunuz, bu kısmı açılıyor bakın. Şöyle bastığımızda. E, selfie için e, daha iyi sanki. Bakın böyle yaptığımızda bu, bu şekilde selfie için kullanabiliyoruz. Az, az sonra ben selfie'de de nasıl e, ışığın nasıl bir aydınlık verdiğini size e, göstereceğim. Şu birinci seviyesi. Bu ikinci seviyesi. Bu da üçüncü seviyesi arkadaşlar. Bu şekilde takıyoruz. Sonra diğer e, tarafına deneyelim arkadaşlar. Diğer tarafı için de bu şekilde oluyor arkadaşlar. Kameramız, evet, Samsung için herhangi bir sıkıntı yok. Yine söylediğim gibi üç seviye arkadaşlar. Bu şekilde kullanabiliyoruz.
Evet, şimdi ben kendi telefonumda e, takıp ışığın nasıl verdiğine bakalım arkadaşlar. Önce normal oda ışığında e, karşı kamerayla deneyelim arkadaşlar. Şu an açmadım selfie ışığımızı. Bu birinci kademesi. Bu ikinci kademesi. Bu da son kademesi arkadaşlar. Tekrar yapıyorum. Şu an kapalı selfie ışığım. Karşı, karşıyı gösteren kamerada. Bu birinci kademe. Bu ikinci kademe. Bu da üçüncü kademe arkadaşlar. Şimdi de selfie'ye geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi selfie'ye geçtim. Selfie'yi de şu an açmadım. Ee, birinci seviyesi normal oda ışığında şu şekilde. İkinci seviyesi bu şekilde ve üçüncü seviyesi de bu şekilde arkadaşlar. Tabi selfie için e, yapıldığı için selfie'de daha e, daha iyi görüntü veriyor diyebilirim size arkadaşlar. Son olarak da e, ben karanlıkta deneyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi de karanlık bir odada deniyoruz. Bu birinci aşaması, birinci kademesi arkadaşlar. Bu ikinci kademesi, bu da üçüncü kademesi. Şu an oda karanlıktaydı, bakın. Bu birinci kademesi, şu an yok. Bu birinci kademesi, ikinci kademesi ve üçüncü kademesi. Karanlık odada bu şekilde arkadaşlar. Son olarak da karanlıkta selfie çekelim arkadaşlar. Buradan performansı nasıl bakalım. Şimdi evet, açıyorum ben. Şu birinci kademesi, bu ikinci kademesi, bu da üçüncü kademesi arkadaşlar. Kapatıyorum. Evet, biraz karanlıkta.